Merhabalar herkese. Bugün farklı bir seriye başlayacağız. Ayşegül'e ne yapıyorsun serisi olacak. Çünkü e, Ayşegül bir küçük gezmeye gitti. E, o gezmeden dönene kadar ben de bu arada Ayşegül'e bir şeyler hazırlayacağım. O yüzden bu serinin adını Ayşegül'e ne yapıyorsun? Ayşegül'e ne yapıyorsun Gökhan gibi düşünelim. E, bu internette birkaç gördü, videolarını e, daha doğrusu Pinterest'te gördüm. Ee, onu ben de yapmaya çalışacağım. Öncelikle şu şeffaf dosyanın içerisine bir tane siyah karton koydum. Önce bir onu söyleyeyim. Ondan sonra e, belli deniz figürleri çizmeye çalışacağım buraya. Bir kağıt ayarladım böyle. Şu üst kısmı böyle dalga gibi yapayım. Ee, alt tarafta şurası sanki kumsal gibi olsun. Ee, şimdi buraya denizden bir şeyler çizeceğiz. E, bunu taslak olarak çiziyorum. Daha sonra bunu çünkü e, şeffaf dosyanın üzerine asetat kalemleriyle çizeceğim. Kaplumbağa çiz-, deniz kaplumbağası çizmeye çalışıyorum. Şöyle bir kabuğu olsun. Böyle bir deniz kaplumbağası olsun mesela. Ee, yanında bir tane şöyle yukarı doğru çıkan balık çizelim. Ee, başka ne çizelim? Şuraya biraz şöyle sanki burada bazı otlar varmış gibi olsun. Bu da tamam. Ee, şuraya bir deniz anası çizebilir miyim acaba? Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Buraya bir ahtapot çizmeyi deneyeyim. Şöyle bir sürü kollar oldu. Bunu da gözlerini çizelim. Bir de şöyle gülsün. Çok mutlu bir ahtapotmuş bu. <laughs> Ee, başka ot çizsem mi? Şöyle şuradan da bir tane çıksa mesela. Onun üzerine sadece Büyük yapraklar olsun. Başka aklımıza gelen bir şey var mı? Balık çok az oldu galiba. Şuraya bir balık daha çizelim. Bu da böyle bir balık oldu. Ee, başka ne çizebiliriz? Ne olabilir? Ee, deniz atı deneyim. Becerebilir miyim onu bilmiyorum. Böyle ağzı olsa çok bastırdım. Şöyle bir deniz atımız olmuş olsun. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şunu kenara alıyorum. Bunu şimdilik çizdiğimi şöyle yapmam lazım. Yanlış yapıyordum. Yönü bu taraf olacak. Buraya koydum. Öncelikle şunu da bir arkaya bantlamak istiyorum. Bu şekilde gözüksün. Şimdi asetat kalemimi aldım elime. Bunların üzerinden geçmeye başlıyorum. Buradakiler ilk çizdiklerim biraz taslaklar gibiydi. Bu son çizimler olacak. Buralar aslında böyle birkaç böyle baloncuklar da çıkıyormuş gibi de yapabiliriz aslında. Boş kalan yerlere. Şuralara da yapabiliriz. Birkaç baloncuk yap, ekledik oralara. Şimdi şu ince çizimleri halledeyim. Burası da tamam. Deniz atını bitirdik gibi. Sıra balıkta. Yüzgeçlerini de yaptım. Deniz anasını halledelim. Bu da gülen bir deniz anası olsun. Sırayla yaptıklarımın üzerlerinden geçiyorum. İlk yaptığım çizimde değiştirilmesi gereken ufak tefek detaylar varsa onları ana çizimde gördüğünüz gibi düzeltiyorum. Bununla başlamıştık.
Kolları bu ahtapotun zor kısmı olacak tabii ki. E, asetat kalemiyle ilk defa böyle bir şeffaf dosya üzerinde çizim yapıyorum. Ee, bazı yerlerde takılıyor açıkçası. Bunun içerisindeki malzeme bu kağıdın üzerine bir şey mi yapıyor bilmiyorum. Bu da tamam gibi. Şimdi ne kaldı? Bitkilerimiz kaldı. Bu da tamamdır. Kaldı bir tek bu. Bunun altındaki taşlar çok küçük küçük olmuş. Şimdi onu görmüş oldum. Onları birazcık büyük büyük yapayım bununla. Şöyle sanki taşların içerisinden çıkıyor gibi. Evet, şimdi iş geldi bunları boyamaya. Bunu kapatıyorum. Evet, renklerimize geçiyorum. Ee, ahtapotu mesela. Ha, pardon, pardon. Şu çizgiyi kumsal olarak belirttiğimiz çizgiyi çizmedim. Onu sona bırakmıştım çünkü buralarda üzerinden geçiyor. Oralarda şekil olduğu için bunu en sona bırakması en mantıklısı. Hatta bazı çizgiler ahtapotun kolunun içinden geçeceği için bu yol daha mantıklı. Şimdi neyi ne renge boyayacağız? Hatta en üstten başlayayım, elde batırmaması açısından. Deniz atını boyayarak başlıyorum. Bunlar da yine asetat kalemleri. Çıkmıyor yani. Bizim denizimizin içindeki hayvanlar çok mutlu. Hepsi güler yüzlü. Hepsi beraber güzelce yaşıyorlar demek ki. Evet. Boyaması biraz uzun sürdü bunu. Ahtapot birazcık şey olduğu için. Büyük olduğu için. Bu da tamamdır. Ee, şunu maviye boyamayı istiyorum. Ama bu ince uçlu bir kalem. Şunları maviye boyayayım. Bunların içlerini.
Deniz anasının alt kısmını maviye boyayayım. O büyük olduğu için onu boyaması biraz daha uzun sürer diye düşünerek öyle dedim. Daha küçük olanları halledeyim. Mavi renk de güzel durdu. Bunların aradakilerini maviye boyayayım. Şu taşların içine mavi olsun. Tamam. Başka turuncu yapalım. Ha, ters koymuşum şeyleri, sarı olsun. Sarı olsun. Kapaklarını ters takmışım. Şunu da sarı yapayım, ortasını turuncu yapayım. Farklı bir çiçek olsun. Çiçek değil de işte. <laughs> Beyaz bitkisi. Rengarenk bir deniz içinde yaşam. Evet, bunun da boyaması bitti. Şimdi boyamadığım yer yok herhalde. Şu baloncuklardan biraz daha ekleyeyim. Bu da tamam. Şimdi burada yapacağımız olay şu. Bunu içinden çıkarttığımız zaman e, bu deniz canlılarımız sanki şeyin içerisinde kalmış gibi. E, karanlıktaymış gibi gözükecek. Şimdi bir de bunlara fener çizeceğiz. Bunu şimdi kenara alıyorum. Şuraya nasıl bir fener yapalım? Şöyle olsun. Şöyle bir fenerin merceği gibi olsun. Buradan da şöyle aydınlatıyormuş gibi olsun. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben bunu bir keseyim.
İstediğim gibi olursa Ayşegül geldiği zaman, bu oyuncağı gördüğü zaman çok sevinecek. Fenerimiz de hazır. Ee, fenerimizin alt tarafını boyasa mıydım? Şurası yeşil olsun mesela. Şurasının fener olduğu belli oldu şöyle. Şöyle yapayım burayı da. Tamam. Çerçevesi gözüksün şöyle. Evet, şimdi geldik işin can alıcı kısmına. Acaba istediğimiz gibi çalışacak mı, çalışmayacak mı? Karanlıktan fener tutarak buraları aydınlatabiliyor muyuz, aydınlatamıyor muyuz? Tuttuğumuz kısımlar aydınlanıyor. Çalıştı. Çok güzel bir çalışma oldu bence. Feneri tuttuğumuz zaman, feneri tuttuğumuz yere göre tuttuğumuz yerler aydınlanıyor. Ayşegül de bu çalışmayı görünce çok beğenecek. Umarım sizler de beğendiniz. Bunun gibi videolar eklemeye çalışacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diğer videolarda.